Çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim öğretmenim. Hocamıza da merhaba diyoruz. Ozan Hanım.
Ee, projemizin kapsamında, Kitapların Büyülü Dünyası projemiz kapsamında çocuklarla e, bilgi yarışmamız var. Okudukları hikayelerle ilgili. Ee, birazcık heyecanlıyız çocuklar da biz de. Ee, sizleri de aramızda görmekten çok mutluyuz. Ee, sevgili İlçe Milli Eğitim Müdürümüz de Hüseyin Aydoğdu e, yanımızda. E, bize de bugün eşlik etti, misafir oldu. Çok sağ ol, teşekkür ediyorum herkesin önünde. E, şimdi e,
Ee, Sayın Müdürüm merhaba diye diyorum.
tabii ki.
Size Samsun'dan selam diyoruz Sayın Müdürüm.
Evet, e, selamlar Samsun'a, İstanbul'daki öğrencilerimize, Samsun'daki öğrencilerimize, değerli müdürüme, öğretmen arkadaşlarıma.
Aleykümselam Sayın Müdürüm.
Nasılsınız, iyi misiniz? İstanbul böyle güneşli bir hava. Hala biz kışı yaşayamadık. Samsun'da ne var ne yok?
Evet Sayın Müdürüm. Ee, Samsun'da da evet bahar havası var. Gerçekten güzel bir hava var Samsun'da da. Ee, sevinelim mi, üzülelim ona da bilemiyoruz. Sular da azaldığı için.
Bardaklara bak.
İnşallah e, havalar düzelir, normalinde seyreder inşallah.
İnşallah, inşallah.
Yağmur ihtiyaçları var.
Ya tabii ki havanın güzel olması belki mutlu ediyor bizi ama dediğiniz gibi bir yandan da kuraklık endişesiyle de e, yaşıyoruz.
Evet Sayın.
Öğrencileri, ben öğrencilerimizi görüyorum, böyle gözleri parlıyor, pırıl pırıl hepsi. Öncelikle öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Böyle bir e, projenin içinde olmaları, böyle bir etkinliğin içinde olmaları çok güzel. İşte dünyanın ne kadar küçük olduğunu da bir göstergesi işte Samsun'daki öğrencimizle İstanbul'daki, Maltepe'deki öğrencimiz e, online bu şekilde de olsa bir araya gelip tanışabiliyorlar. E, e, müdürüm biz de şöyle düşünelim, bence şunu yapalım, eğer e, hocamız da uygun görürse, okulumuz da uygun görürse biz öğrencilerimizle beraber sizleri burada misafir edelim.
Evet Sayın.
Süper.
E, pandemi sonrasında, pandemi bittikten sonra, pandemi bittikten sonra sizi Maltepe'de bir misafir edelim.
İnşallah Sayın Müdürüm. İnşallah. İnşallah iyi günler.
E, İstanbul'u da bir gezdirelim öğrencilerimize, olur mu?
İnşallah. Olur tabii müdürüm, ne demek. Yani çok teşekkür ederiz şimdiden. Biz de size Samsun'da ağırlamak isteriz.
İnşallah.
Böyle değerli e, ilçe Milli Eğitim Müdürümüze, okul müdürümüze, öğrencilerimizi Samsun'da ağırlamak isteriz inşallah.
İnşallah. Peki bu bizim sözümüz olsun inşallah, e, kısa zamanda bu e, sağlık
İnşallah iyi günlerde evet.